Merovingian ilk Matrix evreninin cennet ve kabus versiyonlarında çalıştığı için sistemin derin tarihini ve kirli sırlarını bilen ilk seçilmiş kişidir ve hatta kendisinin mimarın yerini alacağını bile düşünmüştür. Merovingian ismi, gizemli Merovenj hanedanına, Graal efsanelerine ve elitlerin okült kutsal kan teorilerine gönderme yapmaktadır. Mimar ve kahinin bilmesi gereken döngü, reset ve anomaliler gibi üst seviye bilgilere de erişerek perde arkasındaki görünmez güç haline gelmiştir. Onun takıntısı neden sonuçtur. Özgür iradeye değil, tetiklenen dürtülerin kaçınılmaz zincirine inanan duygusal bir hacker'dır. Restorandaki sahnede bir kadının tatlısının kodlarını arzu yerleştirerek libidoyu bile bir script ve tuzak olarak kontrol ettiğini gösterir. En büyük zayıflığı ise kibridir. Kendini sistemin üstünde gören bu Fransız efendi, kahinin kurduğu yeni düzenini küçümser, değişen yeni Matrix versiyonlarını anlayamaz ve böylece kendi iktidarının çürümesini fark edemeyen eskimiş bir tanrı karikatürüne dönüşür. Kahin Park sahnesinde Neo'ya onu kadim bir program ve anahtarcıyı esir tutan tehlikeli bir figür olarak anlatırken, aslında geçmiş Matrix döngülerinin ve sistemin en gizli sırlarının muhafızı olduğunu ifşa etmiştir. Persephone ismi de doğrudan yeraltı dünyasının mitolojik kraliçesine gönderme yaparak bu cehennem lordu arketipini tamamlar. Persephone ile ilişkisi ölü bir aşkın sembolüdür. Oysa bugün sadakatsiz, haz bağımlısı ve sevgiyi delilikle eşitleyen bir hedoniste dönüşmüştür. Matrix Resurrections'ta onu paçavralar içinde, statüsünü yitirmiş deliliğe yaklaşmış halde görmekteyiz. Eski sistemlerin, çöken ideolojilerin ve gücünü kaybetmiş ego tanrılarının trajikomik çöküşünü, önce her şeye hükmeden, sonra tarihin çöplüğüne atılan elit metaforu olarak yüzümüze vurur. Günümüz Merovingian'ı bir zamanlar seçilmiş kişinin gücüne sahip bir insanın duygusuz, içi boşalmış artığı gibidir. Sevme kapasitesini ve çoğu yeteneğini kaybetmiş, elinde sadece bilgisi, kurnazlığı ve hayatta kalma içgüdüsü kalmıştır. Merovingian, yanlış kullanılan uyanışın karanlık yüzüdür ve haz bilgi kontrol üçgenine saplanmış narsistik gölgedir. Hakikati görmüş ama özgürlüğü seçmek yerine güce, kontrole ve zevke tutunmuş. Aşkını kaybetmiş, empati yoksunu karanlık zihin modelidir. Merovingian karakterinin bizlere mesajı şudur. Sahip olduğumuz güç, bilgi ve zevki yalnızca kendi çıkarımız için kullanırsak, özgürlüğü reddeden bilincimiz kaçınılmaz olarak çürüyecektir. Psikoanalizini yapmamı istediğiniz diğer film karakterlerini yorumlara yazabilirsiniz. Kahin veya mimar ile devam etmeyi planlıyorum. Ne dersiniz? Beğeni ve paylaşımlarınız için kalbi teşekkürler, sevgiler.